Hepinize merhaba arkadaşlar. PES 2021'in yeni bölümünde sizlerle birlikteyiz. Şimdi Futbol Lig standart. Aa doğru, standartta bir şey yok. Olsun, ne zaman oynadım acaba? Round 2. Ha, neyse. Geçelim burayı, istemiyorum. Bir gol atarım ya. 25.000 GP. Bir gole 25.000 GP yaparım ya. Beleş Davis, Beleş Davis. Gelecek yarın. Sol bek sıkıntısı artık çekmeyeceğim. Saat 3:10. Bugün pazar günü. Yani kaç Nisan'dı ya? 8, 9, 10 Nisan, aynen 10 Nisan olması lazım. Tahminime göre 10 Nisan ya. 2021. Ama attığımda 11 Nisan mıydı? 12 Nisan olacak. Bu videoyu büyük ihtimalle siz 13 ya da 14 Nisan'da göreceksiniz. O ne ya? O ne ya? Ha, tamam. Aa, rakip Fatih Karagümrük. Tamam, o zaman Türk. Aa, ben de Türk'üm. Abi ben de Türk'üm. Stepanenko. Adam Trippier. Kluivert altın forveti. Bakalım Kluivert ne yapabilecek? Leon Goretzka. Şimdi kestik. Uzun bir top denemesi geçmiyor. Şimdi Messi ayak koyduk. Şimdi Anderson aldık o topu, Kluivert. Kluivert topu kaldırdı. Emre. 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 Emre Kılıç. Koronavirüs müydü?
Milinkovic Savic. Savic vurdu ama defansımız çarpıyor top. Skriniar. Şimdi Emre. Emre ayağından açmasaydın. Tamam ama pas yavaş. Yalnız o nasıl bir pas? Ben bile o kadar hızlı gönderemiyorum. Kaleci dondurma. Allah dur. Nasıl geliyor? Tamam. Ya De Ligt 2 saat ne bekliyorsun? Otobüs mü bekliyorsun ya? Dondurma. Messi bıraktı. Kluivert. Kluivert çok güzel şık bir çalım. Kluivert. Messi. Gol. Küçük enişte geri mi dönüyordu? Küçük enişte geri döner miydi? Küçük enişte geri mi dönüyordu? Baba geri döner miydi? Hadi baba. Geri dönersin oğlum sen. Sen küçük eniştelerin küçük eniştesi. Dedelerin dedesi. Babaların babası. Trippier. Uzun bir top Messi'ye ama kestik. Şimdi Messi. Messi sıyrıldı. İçinden geçmeye çalıştı ama olmadı. Emre sende o. Emre. Emre güzel. Şık bir çalım. Kluivert. Kluivert çekti. Kluivert. Pası geçmiyor ama top bizde kaldı yine de. Şimdi Leon Goretzka. Goretzka ama ne yapıyorsun Goretzka'cığım? De Ligt bastır oğlum. Ben de o. Tamam. De Ligt. Goretzka. Ya ne bekliyorsun? Neyi bekliyorsun abi? Kimi? Kimi? Saul. Emre. Emre çekti. Emre pası. Şimdi Saul. Messi vurdu ve gol. Dalan şut. Dalan şut arkadaşlar. Bakın. Ama rakip hemen atladı. Gösteremedim. Skriniar. Uzun bir top denemesi ama Kluivert'a çarptı. Kluivert'ı maçtan çıkartmayacağım bu arada. Goretzka ama olmuyor. Şimdi Kimi? Kluivert ama Anderson. Şimdi aldık onu. Kimi? Messi. Messi ama Skriniar ayak koydu. Jordi Alba uzun top. Messi. Messi açtı ortasını, son anda kaleci dondurma ayağıyla.
Trippier. Trippier gönderdi ortayı. Oha hocam. İnternet öyle böyle değil. Ne biçim kastı görmeniz lazımdı. Aldım ben onu. Ne yaptım? Abi internet çekiyor mu ki ya? Messi kullanıyor. Messi. Oy. Lan lan lan. Lan Ronaldo mu vardı bunlarda? Dondurma kurtardı. Yine bir korner. Bir orta geldi. Şimdi Messi. Messi kafayla gol denemesi olmuyor. Ha bizi ikinci golü kim atmıştı? He yine Messi. Küçük enişte geri dönmüştü ya o yüzden. Küçük enişte geri döndü. Enişte hoş geldin enişte. Küçük enişte. Aa öldü hocam ya. Ya Emre 2 saat neyi bekliyorsun ya? Oradan güzel kaçmış Messi. Ne bekliyorsun yani? Kendi kalesine gönderdi ama Navas zorlanmadı. Ronaldo. Ronaldo çok güzel sıyrıldı ama Saul onu bırakmıyor. Messi. Messi adamın üstüne gitmek istedim ama çalım atacaktım olmadı. Jordi Alba, Saul yine ayak koydu. Saul. Ya. Abi çıldıracağım, kimin topu aldığı belli değil. Aldım onu, aldım onu. Messi bıraktı bence ama kaleciyi çıkarttık. Şimdi uzuncasına bir top. Kluivert sen de yersin sen onu. Aferin benim paşama. Ya çıksın o. Çıkmıyor. Hı.
Kluivert çıldırdı. Kluivert. Kluivert. Lan lan lan. Abi bu pozisyon kaçar mı ya? Anne. Emre. Hı? Hadi ya, hadi ya. Ya. Abi ben şut vuracaktım ama niye böyle oldu? Kluivert. Uy sonunda. Kluivert kaç. Kaçarsın sen. Oh ya, çıldıracağım çıldıracağım. Vallahi da çıldıracağım ya. Ay bana bir fenalık geldi. Bana bir fenalık geldi. En iyi kim oynadı? Messi. Disiplin kaybetme. Boxtra var mıydı? He, bugün 11 Nisan, tamam.
Yok mu? Aa. Normalden açalım. Evet, 25.000 GP gidiyor muydu? Bir dakika. Değil arkadaşlar.